Hocam çekiyor mu?
Ali abi kolay gelsin.
Sağ olun hocam, hoş geldin.
Bayağı yoğunsunuz bugün berber olarak.
Evet, Arafa olduğu için hocam yoğunuz.
Ben bugün berberlere dolaşıyorum. Çoğu berber yoğun.
Yani Allah herkese hayırlı işler versin, kolaylık versin hocam. Arafalar zor.
Ali abi sen yıllardır berberlik yapıyorsun. Her Arafa böyle mi oluyor?
Hocam ben e, yetmiş ikide başladım. elli iki senedir devamlı böyledir son Arafa.
Neden sen...
Sabah, sabah namazına çok gittim ben. Son Arafa.
Niye insanlar son güne bırakıyor Ali abi ya?
Şimdi e, Türkiye'nin her tarafından müşteri geliyor.
Evet.
E, mecburen böyle oluyor.
Yetişmiyor değil mi?
Yetişmiyor tabii. Nasıl çarşı kalabalık mı hocam bugün?
Sabahtan pek değildi, şimdi kalabalık oldu.
Sabahtan tamam. Allah cümleye hayırlı işler versin. Bu arada tüm İslam aleminin bayramı mübarek olsun. Herkese sağlıklar dileriz hocam.
Ali abi de sana şey soruyorum. Senin mesleğe başladığın yıllarda, seksenli yıllarda mesela bayram öncesi tıraşlar nasıldı? Berberler şimdi nasıl?
Yani e, şey yönden mi? E, kalabalık yönden mi?
Hem kalabalık hem
O zaman, o zaman da kalabalıktı hocam ya. O zaman da.
değişen bir şey yok.
Yok, değişen bir şey yok.
Ama insanların berber tıraşı şekli değişti herhalde birazcık.
Tabii şekiller, saç modelleri değişiyor.
Ha, modeller değişti.
Tabii tabii.
Gençler biraz daha model istiyor.
Şey olarak e, daha çok köylü geliyordu o zaman şehrimize.
Evet.
Şimdi göç de çok olunca nüfus da azaldı. Ama şükür yine idare ediyoruz yani.
Ya Ali abi siz el emeğinizle geçiniyorsunuz ya.
Evet.
Günde on saat, on iki saat ayaktasınız.
Evet. Çalışmak zorundayız hocam. Herkesin çoluğu çocuğu var.
Aynen.
Yani herkes evine, evine ekmek götürecek.
Hayat devam ediyor.
Yani çare, çare yok. Hayat devam ediyor, evet.
Ali abicim size hayırlı işler.
Hocam çok teşekkür ederiz size de. Emeğinize sağlık.
Hayırlı bayramlar herkese.
Sağ olun size de. Size de hayırlı bayramlar.
Hüseyin kolay gelsin.
Eyvallah hocam, teşekkür ederim.
Nasıl bayram öncesi tıraşla?
Valla bayram öncesi tıraşlar iyi hocam. Normal önceki önceki yoğunluklar yoktu, yine de iyi yani.
Yoğun musun? E, berberlerin çoğu dolu bugün.
Aynen. İşte son şey olduğundan yoğunluk var.
Bir de gece ikiye üçe kadar çalışacağız diyorlar.
Tabii tabii gece gece ikiye üçe kadar sürer. Belki daha fazla sürer.
Sen randevu yazıyor mu?
Tabii yazın hocam.
Arıyor.
Arıyoruz, telefon numarasını arıyoruz, gel yazına ona göre. Yani dükkanın işi yoğunluk olmuyor ama randevu işi iyi oluyor. Gelen oluyor gidiyor tıraşına. Öyle bekleme işi fazla olmuyor.
Sayın hocam hoş geldin memleketine.
Merhabalar, hoş bulduk.
Ne zaman geldin hocam?
Cumartesi günü geldim ben.
He, Mahmutlar Köyü'ndesin.
Tabii, Mahmutlar'dayız.
Bayram hazırlık yaptınız herhalde.
Tabii, bütün her şey hazır bizde bayram.
Ekmekler hazır.
Ekmeklerimiz hazır, baklavalarımız hazır, her şey hazır.
O zaman onları yemeğe gelen gari.
Yarın bekliyoruz. Hocam buyurun gelin, bekliyoruz inşallah bakalım.
Sizin köy gelenek görenekleri güzel bir köy.
Ee, Türk kültürünü yüzyıllardır en sağlıklı bir şekilde yaşatan, günümüze ulaştıran Demirci'nin nadir köylerinden birisidir bizim köy.
Evet hocam, hakikaten öyle.
Evet.
Ben şimdi sizin köyün mahalle hayırlarını bekliyorum sabırsızlıkla.
Öyle mi?
Tabii.
Aa, tabii.
Mayıs ayında onlar başla.
Yeni mahallede oluyor zannediyorum.
Evet, yedi sekiz tane mahallede oluyor.
Ee, tabii bizim çocukluğumuzun e, en güzel eğlencelerinden birisiydi o.
Evet.
Okul çıkışlarında elimizde bir tabak unla giderdik. Orada bize bir gözleme, bir e, katmer gibi bir şeyler verirlerdi. Akşamına da başka bir yemek yapılıyordu. Orada.
Akşam yapıyorlar hocam, bir de helva yapıyorlar.
Tabii, tabii.
İrmik helvası yapıyorlar.
Ki onu herkes yapmaz. Hani mahallenin böyle e, akil abileri yapar.
Ha. Ah evet.
Onlar da e, çok lezzetli olurdu. Hala tadı damağımızda bizim.
Aynen aynen. Ama işte hocam onlara bir...
Ama biz burada olmadığımız için özlüyoruz tabii o günleri yani. Yıllardır buraya dönmedik.
Hocam pazara denk getirsen gel bir gün. Sahil yakın.
İnşallah, inşallah bakalım yani bu sene gelmeyi düşünüyoruz.
İsmail hocam valla o helva yapan amcam biri ölmüş. Ben hatta onu çekmiştim.
Evet.
Yukarı mahallede, ismini şu anda hatırlamıyorum da. Hocam öldü o amca dediler.
Ya öldü evet. Ee, yukarıda en yukarı mahalledeki mi?
Evet.
Yani İsmail amca, Kadılan İsmail derler.
He he aynen.
Ha, o. Ya her mahallede belli böyle kişilere yaptırıyorlar zaten bunu.
Aynen aynen. Onu herkes yapamıyor, tutturamıyor.
Tabii tutturamaz. Ya onun ayrı bir duası var, ayrı bir sevgisi var, ayrı bir samimiyeti var.
Aynen aynen.
Onları tutturmak önemli yani.
Hocam sizinki hem güzel hem yol üzerinde.
Tabii.
Demirci'ye yakın. Kahveniz çok güzel.
Bizim köyün her şeyi güzel, insanları çok güzel, her şey, her şey yani hani e, dünyanın merkezi neresi?
Yemekhaneniz, düğün salonu, kestanesi, ekmek fırınları. Mahmutlar.
Mahmutlar Köyü. Bizim için önemli olan bu.
<laughs>
Yani dünyanın merkezi orası. Türkiye'nin en doğal, en e, temiz havası, en güzel insanları orada.
Şimdi herkes kendi köyünü över İsmail hocam.
Bütün ya Mahmutlara gelsinler ondan sonra konuşsunlar. Hani bizim söylediğimiz soru.
<laughs>
Kıyaslayabiliyorlarsa yani bizim köy bir tane.
Hüseyin de senin köylü.
Tabii.
<laughs> Davcı sülalesinden.
Yani.
Tıraş olan senin olan mıydı?
Tıraş benim oğlan.
Ha tamam. Sayın Muhtarım kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Hocam hoş geldiniz.
Son Arife günü bayram öncesi yoğunluk yaşanıyor berberlerde.
Aynen aynen yoğun.
Sende durum nasıl?
Bayağı yoğun. Akşam ezanına kadar doluyuz yani şu an.
E, çoğu berber gece yarısı ikiye üçe kadar çalışacağım diyor.
Tabii e, işimiz bitene kadar buradayız yani. Namaza da buradan gidebiliriz yani.
<laughs> Öyle mi?
Evet. Sabah namazına. Bayram namazı.
Ama erken sende iş yok. Hem berberlik hem hayvan yetiştiriciliği.
Aynen. Elimizden geleni yapıyoruz hocam.
Satıyorsun değil mi kurbanlık?
Tabii tabii satıyoruz.
Kaç tane var?
Var biraz.
Tamam.
on beş yirmi tane var.
on beş yirmi tane büyükbaş.
Büyükbaş yirmi otuz tane var işte.
Maşallah.
Ne yapalım hocam?
E, ticaret iyi ya.
İyi şükür hocam. Şükür Allah'a şükür olsun.
Sen nereden geldin?
Buzköy'den ya.
Ha Kuzköy'de akşam beraber doğru ben diyorum akşam. <laughs>
Yıllardan beri Erkan Hoca'nın müşterisiyim.
Ee, tamam.
Manisa'dan geldim, burada tıraş oluyorum.
Ha sen Mansur'da dedin değil mi?
Aynen.
Tamam. Akşam beraber Kuzköy'de.
Peki Sayın Muhtarım, sana şimdiden kolay gelsin. Hayırlı bayramlar.
Sağ olun, teşekkür ederim. Herkese iyi bayramlar.
Bayramdan sonra senin işi halledeceğim, merak etme.
İnşallah.
En güzel şekilde hem video hem fotoğraf.
İnşallah. İnşallah hocam.
Hadi görüşürüz.
Görüşmek üzere.